Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır biz de bu koltukta video çekmiyorduk ama artık zamanı geldi.
Çekmiyorum. iki bin yirmi ikinin başlamasıyla birlikte daha kanalda bulunan bir önceki video bundan yaklaşık bir sene önce.
Tam bir yıl oldu. Buradaki giderler videosunu çekmiştik, aylık giderler videosunu. Şimdi artık bir yıl geçti aradan ve giderler değişti.
Doğal olarak.
<laughs> Doğal olarak iki bin yirmi iki yılı için e, aylık giderler videosunu çekmeye karar verdik. Çok da istek geldi. Hiç uzatmadan başlayabiliriz.
Direkt başlayalım ya.
Hemen şunu söyleyeyim, karşılaştırmalı olsun ve aynı olsun diye e, geçen seneki bütün maddelerinin sadece bu yılki fiyatlarını koyup devam edeceğiz. Ama ilk defa izleyenler olabilir. Giderleri ikiye böldük. Birincisi zorunlu yapmanız gereken giderler, bizim zorunlu dediğimiz. İkincisi de aslında hani keyfi olsa iyi olur dediğimiz giderler. Tıpkı geçen yılki gibi iki kişi üzerinden gidiyoruz. İki kişi bir evde yaşıyor ve iki kişi çalışıyor gibi düşünüyoruz. Bu iki kişinin de asgari ücretle çalıştığını varsayıyoruz. Videonun sonunda da işte iki kişi asgari ücretle çalışırsa bu, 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 bu kalem kalem bu giderleri yaparsa en sonunda ne olur? Para kalır mı? Kalmaz mı? Ne kadar kalır?
O zaman hadi başlayalım ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
<laughs> Onları göreceğiz. Unutmayın arkadaşlar, çok seviniriz e, yorum yaparsanız ve videoyu beğenirseniz.
Evet, o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi o zaman ben başlıyorum.
Başla en büyük kalemle.
En büyük kalem ve benim de en böyle şey konum ev.
İlgi alanı.
İlgi alanım ev. Şimdi arkadaşlar geçen sene yanlış hatırlamıyorsam bir iki yüz gibi bir fiyat vermiştik.
bir iki yüz demiştik.
Doğru hatırlıyorum. Ev fiyatları acayip arttı. Kiralar acayip artmış durumda ve ev kıtlığı var. Ya bu da zaten fiyatın artmasına neden oluyor. E, bu sene ortalama bir evi bir yedi yüz elli diyoruz.
Evet.
Yani daha ucuza bulabilirsiniz. Evet. Bu bahsettiğimiz iki artı bir.
Evi merkezde değil de merkezin bir tık dışında, merkeze on beş dakikalık mesafede gibi düşünebilirsiniz trenle ya da toplu taşımayla. Merkezin içinde bu fiyatlara ev bulmak mümkün değil zaten. Metrekareyi de söyleyelim. bir yedi yüz elli, bir artı bir olabilir, iki artı olabilir, elli altmış metrekare arasında bir ev için öngörüyoruz.
Bir sonraki kaleme geçelim.
Bir sonraki kaleme geçelim. Bu da ikinci en büyük kalem, olmazsa olmaz. Mutfak masraflarımız. Mutfak masrafları için aylık iki kişi için öngördüğümüz bütçe dört yüz altmış beş euro. Bunu biraz arttırdık geçen yıla göre. Geçen yıl dört yüz elli euro demiştik. Bu yıl artık dört yüz altmış beş euro diyoruz. Ama bunun da biz açıkçası iki kişi ikimiz çok da üzerine çıkmadık. Ama bunun içinde keyfi giderler yok.
Yok.
Keyfi mutfak malzemeleri yok. E nasıl keyfi? Mesela her şeyi siz organik kullanmak istiyorsanız tabii ki bu fiyat değişecektir. Bu fiyat yarı yarıya gibi düşünebilirsiniz. Biz de her şey organik ya da her şey inorganik diye <laughs> düşünmemek lazım. E, tam ortaladık fiyat aslında ama dediğimiz gibi e, alkol yok bunun içinde kullanıyorsanız ya da ne bileyim başka özel Aklınıza ne gelirse onlar yok.
Evet.
Bunlar temel ihtiyaçlar gibi düşünebilirsiniz.
Temel ihtiyaç bunlar.
dört yüz altmış beş euro.
O zaman sağlık bir sonraki önemli kaleminiz. Biz geçen sene iki yüz altmış ödüyorduk. Bu sene iki yüz seksen ödüyoruz. Ama hemen bir parantez açıyorum sağlığa. İki kişi için iki yüz seksen ödüyoruz ve bununla bitmiyor arkadaşlar. Burada kişi başı ilk üç yüz seksen beş euroyu kendi cebimizden ödüyoruz. üç yüz seksen beşin üstündeki her masrafı artık sağlık sigortamız ödemeye başlıyor. Bu üç yüz seksen beş sene içerisinde birikiyor işte. İlk seferde elli, ikincide yüz, böyle toplana toplana gidiyor. üç yüz seksen beşi geçtikten sonra artık bir şey ödemiyorsunuz. Ama o vakte kadar dediğim gibi yine size ait ödemeler.
Evet, yani bu üç yüz seksen beşi bu hesaplamanın içine biz koymadık. Çünkü iki örnek var mesela. Ben, ben bu üç yüz seksen beşin yaklaşık üç yüz altmışını harcadım. Bazı hastalıklar <laughs> geçirdim. Ama mesela Alper hiç kullanmadı. O yüzden hani bunu üç yüz seksen beş çarpı ikiyi işte bütün yıla dağıtıp onu koymak çok mantıklı olmayacaktı.
Evet. Olmaz.
E, ama siz kendinizi düşünerek kronik hastalıklarınız varsa, çok sık doktora gidiyorsanız bunu da aylık giderlerinizin içine ekleyebilirsiniz. Bu artı üç yüz seksen beş euroyu kişi başı.
Evet.
İkinci olarak elektrik ve gaz. İşlerin değiştiği <laughs> iki bin yirmi ikide, e, aslında iki bin yirmi birin sonlarına doğru başladı.
İşlerim bayağı değişti.
İşlerin değiştiği nokta bayağı bir etkileyen nokta bizi ve her şeyi ve enflasyonu.
Biz geçen sene bunun hesabını yüz yirmi euro gibi bir şeyin üzerinden yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorum.
E, yüz on euro.
yüz on demişiz.
Kontratımız da öyleydi.
Evet.
Kontratlı olduğumuz için.
Bu sene yani şu an iki yüz arkadaşlar.
iki yüz.
En son faturamız iki yüzdü. Hatta iki yüz küsürdü böyle.
Evet.
Biraz da küsuratı vardı ama iki yüz beş mi iki yüz sekiz mi öyle bir şeydi. Çok arttı. Burada da çok arttı.
Çok arttı doğalgaz krizinden dolayı. O yüzden en büyük artışı kiradan sonraki en büyük artışı aslında elektrik ve gaz masraflarında gö- görüyoruz. Şöyle bir tavsiye verebilirim. Ben de iş arkadaşımdan aldığım tavsiyeyi.
Ha, evet bak önemli tavsiye.
Biz buraya ilk geldiğimizde sabit fiyat üzerinden anlaşmıştık. Elektrik ve gaz servisi sağlayan şirketle. Bu ne demekti? Ayda yüz on euroya harcam, e, anlaşmıştık. on iki ay boyunca yüz on euro verecektik. Ve yıl sonu geldiğinde hesaplaşma dediğimiz şey olacaktı. İşte ne kadar harcadın, ne kadar ya da fazla harcadın ya da eksik harcadın. Ya sen bana geri ver ya ben sana geri vereyim modeliydi. Ama e, şöyle bir taktik geldi. Taktik dediğim, daha önce de geçmiş yıllarda da doğalgaz fiyatlarının yükseldiği zamanlar olmuş. Bu tarz zamanlarda sabit fiyatlı bir sözleşmeye, uzun vadeli bir sözleşmeye girmek mantıklı değil. O yüzden biz kontratımızı sabit fiyatlıdan değişken fiyatlıya çevirdik.
Evet, orada kritik Parantez açıyorum çünkü siz metreküpün fiyatı üzerinden sabit bir fiyatla anlaşıyorsunuz. Şu an çok yüksek olduğu için fiyat buradan sabitlemek mantıklı değil. Dolayısıyla biz bunu sabit fiyat yapmadık.
Evet. Evet, mesela üç ay sonra düşebilir, dört ay sonra düşebilir, doğalgaz krizi çözülebilir ama siz o sabit fiyattan ödemeye devam etmiş olacaksınız. O yüzden, e, bu dönemde biz değişkene çevirdik. Tıpkı Türkiye'deki gibi aslında şu anda sistem. Aylık ne harcıyorsak o ayın sonunda o ayın güncel fiyatı neyse ona göre faturamız geliyor ve öyle ödüyoruz aslında.
Evet. Evet. Evet.
Bunu da söylemiş olalım. Su, su değişmedi. Su yirmi euro, e, iki kişi için. E, bu değişmiyor diye düşünüyorum açıkçası. Çok da bilgim yok ama hani, e, birkaç arkadaşımla konuştum, hep yirmi euroymuş ve yirmi euro olarak devam ediyor.
Göreceğiz. Ha.
Herhangi bir suda da kıtlık olduğunu düşünmüyorum her gün yağmurun yağdığı bir yerde. <laughs>
Telefon. Hatlara biz ne ödüyoruz?
Telefon.
kırk beş ödüyoruz.
kırk beş euro ödüyoruz iki kişi için. Telefon hatlarımıza gayet yeterli bir internet.
yüz gigabayt internetimiz var.
Evet.
Ee, onu ortak kullanıyoruz yüz gigabaytı.
Her yerde geçiyor. Türkiye'de geçiyor. Bütün Avrupa'da geçiyor. Hiçbir sınırlama yok.
Evet, bir şey de yaşamadık.
Yok, yaşamadık.
Sıkıntı yaşamadık.
Ee, kırk beş euro veriyoruz ikisine.
Evet. Geçelim bakalım.
Devam edelim. Televizyon ve internet. Televizyon ve internet beraber al-, almıştık biz Ziggo'da.
Aldım.
Daha doğrusu şöyleydi zaten, internet alınca televizyonu veriyordu sana yani. Televizyonu almasan da internette elli euroya alıyordun yani. Bu sene onda bir indirim var. Ben yani internetten girip baktım.
Allah Allah.
Biz elli beş euro ödüyoruz şu anda hala sözleşmeli olduğumuz için ama bugün kayıt olursanız elli euro ödüyorsunuz. <laughs>
Vicdansız adamlar.
Evet, bu şey hep oluyor ya, yeni gelen üyelere böyle daha.
Ha, normal.
Evet, elli euro, o yüzden, e, televizyon ve internete elli euro dedim. İnternet zaten sınırsız. Hızı da gayet iyi. Ben o teknik şeyleri bilmiyorum ama iyi yani. Türkiye'den falan çok iyi.
İyi iyi, bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet. Ulaşım. Ulaşım çok değişken arkadaşlar ama şunu söyleyebilirim. Özellikle koronada geçtiğimiz yıl içerisinde biz buna geçtiğimiz yıl kişi başı doksan doksan, iki kişi yüz seksen euro demiştik ama bu çok yüksek kaldı. Hala da koronanın devam ettiğini ve bu kış devam edeceğini düşünürsek aslında bunu tabii biz bu çip kart, yani bir Türkiye'deki Akbil sistemine benzeyen sistem için söylemiştik. Aylık yüklüyorsunuz diye. E ama bu çok fazla. Biz hiç kullanmadık mesela. Araba almadan önce de kullanmadık. Yani doksan euroluk kullanmadık yani, öyle söyleyeyim.
Ya market mi? Evet, kesin.
Kullandık tabii ki kullandık ama doksan euro ciddi, e, gezmek lazım. Sadece hafta sonu, bütün hafta sonunu full gezseniz bile ayda kişi başı doksan euro yapamazsınız. İşe gidiyorsanız eğer zaten hafta içi kullanıyorsanız bazı şirketler yolu karşılıyor, bazısı indirim veriyor. Yani nereden bakarsanız bakın aslında geçen sene biraz fazla ve yüksek vermişiz. Onu fark ettik. Bu yıl iki kişi için yüz euro veriyoruz toplamda.
Ama bu biraz işte gezme. Şimdi şöyle bir tane hemen parantez açayım buraya.
Hı hı.
Ee, bir arkadaşım Kendisi de izliyordur muhtemelen videoyu. E, Amsterdam'dan Utrecht'e gidip gelmek için aylık üç yüz yirmi euro tren parası veriyor.
Evet ama, ama bu sayılmaz.
Sabit.
Çünkü bu <coughs>
Evet, sayılmaz ama hani en azından şey için düşünebilirsiniz. Bir ek bilgi olsun bu da.
evet. E, tren evet kullanacaksınız.
Şehirler arası.
Bu şehir içinde ve zorunlu olan aslında bir şeyden bahsediyorum ben.
Evet. Ha, aynen.
Yani sen çıkmak zorunda kalırsan hani keyfi gezmeleri aslında hariç tutuyoruz ya, bu zorunlu giderler ya.
Yok bu aynen. Evet. Aynen.
E, o yüzden aslında kişi başı ellişer euro, toplam yüz euro e, yeterli bile. Onun dışında ama tabii ki gezmek istiyorsanız, şehirler arası gitmek istiyorsanız, başka bir şehirde yaşayıp başka bir şehirde çalışmak tercih ediyorsanız e, o, o evet biraz da size kalmış bir şey.
İşte aynen böyle bir masrafınız çıkacak. Aynen.
Yani bu biraz şehir içi mecburi harcama gibi düşünebiliriz.
Yes.
Şimdi zorunlu harcamalarımız geçen yıla göre bitti.
Bitti.
Ama geçen yıl <coughs> unuttuğumuz bir şey vardı. Biz o videoyu çektikten sonra karşılaştık çünkü o gerçekle. Bir gün posta kutusundan böyle bir, bir şey çıktı, sürpriz çıktı.
Sürpriz.
Üzerinde de dört yüz küsür euro yazıyordu. Biz dedik ki bu yanlış geldi herhalde. Eski ev sahibi, yani yeni de taşınmıştık. Herhalde eski ev sahibine falan geldi. Çünkü isim yok, soy isim yok. Adrese geldi. Yanlış olduğunu, yanlışlık olduğunu düşündük falan ama bir süre sonra e, doğruymuş. <laughs> Hayır, çok yüksek de ödemek istemedik yani.
Ger-, gerçek olduğunu fark ettik.
E, gerçekmiş arkadaşlar. Bu da e, çöp vergisi diyebiliriz. Türkiye'de de çöp vergisi benzer bir vergi var.
Evet.
E, ama tabii burada çok yüksek. E, iki kişi için e, bu yıl baktım e, dört yüz kırk bir euro. E, tek başına bir evde yaşıyorsanız o da üç yüz küsür euro. Yani böyle şey değil. E, iki, yarısı değil, ikiye bölünmüyor.
Yani ikiye bölünmüyor.
E, dört yüz kırk bir euro yılda bir kere. E, bunu ödemek zorundasınız. Bunu da ben on ikiye bölerek otuz aylık giderler yaptığımız için otuz yedi euro bunu da ekledim hesaplamaya. Böylelikle geçen yıl iki bin üç yüz yirmi demiştik zorunlu aylık giderlerimize. Bu yıl zamlarla, e, yeni gelen, yeni eklediğimiz bizim çöp vergimizle beraber toplam zorunlu giderlerimiz iki bin dokuz yüz kırk yedi euro yaptı.
Buradaki en radikal artış tabii ki kira.
Kira. Yani kira rakamsal olarak büyük, artış olarak aslında doğalgaz daha fazla artmış yüzdelik oran olarak bakarsan ama e, rakamsal olarak kira e, ve doğalgaz bizi bitirdi.
Aa, oran olarak evet. Kira. Evet. Ya bu kira arkadaşlar Amsterdam'da özellikle arttı. Yani diğer şehirlerde de artıyor ama bu kadar değil.
Evet.
Amsterdam'da çok arttı. Ya da yani çok moralinizi bozmayın, daha ucuza ev bulabilirsiniz.
İki.
Ama ortalama fiyatlar buralarda geziyor şu an.
Hı. Ne yazık ki.
iki dokuz yüz kırk yedi oldu zorunlu giderlerimiz. Bir de hani olsa da olur, olsa iyi olur diye bizim geçen yılda eklediğimiz, bu yılda eklemek istediğimiz sigortalar var. Araba ile ilgili bazı giderlerimiz var. Bir de bisiklet kullanmak isterseniz onunla ilgili bir gider ekledik. Şimdi hemen bir sorumluluk sigortası var. Aylık on beş euro iki kişi için. Onu ekleyebiliriz.
Evet. Sonra araba.
Sonra araba
Araba masrafı var arkadaşlar. De hep söylediğim şey diğer videolarda da. Araba ucuz ama diğer giderleri yüksek burada diye. Şimdi geçen sene ne demişiz biz arabaya? üç yüz elli mi?
<laughs> üç yüz.
Ha, üç yüz demişiz arkadaşlar. Bu sene onu üç yüz elliye çıkartıyoruz. Malum artan benzin fiyatları.
Hmm.
Yani biz geldiğimizde bir alt-, bir altmış yedi falandı.
Tabii o kadardı.
Şu an iki yirmilerde benzin fiyatı. Dolayısıyla artıyor. Ee, üç yüz elli euro düşünebilirsiniz. üç yüz elli euro arabanın kaskosu, sigortası ve bir depo benzini. Ve bu şey olarak düşünmeyin yani çok büyük motorlu falan bir araba değil, gayet normal.
Evet, aylık olarak. Ortalama bir şey.
Ortalama bir araba için üç yüz elli euro da böyle bir masraf koysanız iyi olur.
Evet, araba almak istiyorsanız.
Evet.
E, bisikleti de koyduk. Bizim tabii pek tatlı tecrübelerimiz olmadı bisikletle <laughs> ilgili. Kiralamak isterseniz almak yerine ilk etapta denemek isteyebilirsiniz. Kullanabiliyor musunuz? Verimli mi? Size uygun mu değil mi? İki kişi için kırk iki euro bisiklet koyduk. En iyi model de değil, en kötü model de değil. Yine ortadan bir model seçtik.
Evet.
Böylelikle aslında zorunlu olmayan giderlerimizi de bitirdik. Toplarsak hepsini tam üç bin üç yüz elli dört euro yaptı. Aylık giderler.
Vay be.
Geçen sene bu zamanda hesapladığımız aylık giderler iki bin altı yüz altmış yedi euroymuş arkadaşlar. Geçen seneyle bu sene arasında tam altı yüz seksen yedi euro fark var. Aynı kalemler için. Eğer çöp vergisini saymazsak otuz yedi euroyu düşersek altı yüz elli euro sadece aynı kalemler için, e, altı yüz elli euro fark var diyebiliriz. Peki bütün bunlar artarken asgari ücretlere ne oldu? Aslında onu da söyleyelim. Geçen yıl asgari ücret bir altı yüz seksen beş euro iken bu yıl bir yedi yüz yirmi beş oldu. Böylelikle cebimizde ne kadar kaldı onu görelim. bir yedi yüz yirmi beş çarpı iki, iki kişinin çalıştığını varsayarsak üç bin dört yüz elli euro yapar.
üç beş
Biz de üç bin üç yüz elli dört euroyu harcadık zaten.
doksan altı euro kalmış.
Geriye kaldı doksan altı euromuz.
Yani bunun içinde dışarıya çıkman yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Evet, geçen sene durum iyiydi. Farklı bir senaryo anlatıyorduk. Geçen yıl bütün bunları yaptıktan sonra geriye yedi yüz euromuz kalıyordu. Ve yedi yüz euro güzel bir paraydı. Ee, birçok şey yapılabilirdi. Ama şimdi sadece doksan altı euro kalmış olması
Ki en ufak bir ekstra harcama bitti.
üzücü. Hiçbir ekstra yok. Hiçbir ekstra yok. Biraz üzücü.
Ama şöyle bir şey var. İşte hani asgari ücretle çalışıyorsan da Amsterdam işte böyle bir yerde iki artı birde oturmak istemeyebilirsin. İşte o zaman ev biraz dışarıya çıkacaksın falan. O arayı kurtarmaya çalışacaksın.
Evet. Bir de şunu da söylemek lazım. Bir önceki videonun altına çok fazla tepki de geldi aslında. E, çok güzel yorumlar da geldi. E, ama çok tepki de geldi. Çok da izlendi. Sanırım birkaç bin oldu bilmiyorum. E, yirmi bini oldu ya da olmak üzere.
yirmi bin falan oldu.
E, bizim o zaman on takipçimiz vardı. Videonun başında da söylüyoruz. Şimdi bunları çıkartırken yeni video için ben de izledim eski videoyu. E, on takipçimiz <laughs> varmış o zaman.
Ben hatırlıyorum ya, lütfen kanala abone olur musun? Sadece on tane.
Sadece on takipçi <laughs> var diyorum. Ee, evet, şunu, şunu söyleyecektim aslında. Çok tepki de geldi. İşte hani yedi yüz euro mesela şey dediler. yedi yüz euro çokmuş gibi anlatıyorsunuz. Evet, biz yani orada öyle bir ifade kullandık. Benim için iki tane asgari ücretli Amsterdam'da çalışıp yaşayıp cebine de yedi yüz euro koyuyorsa, e, ay sonunda bu iyiydi benim için ve iyi bir şey gibi anlattım. Evet, e, ama buna çok tepki geldi. Ama şu, şöyle bir gerçekten de bahsedeyim. Biz bunu gerçekçi bir örnek olsun diye yaptık asgari ücretten ama Hollanda'da sadece yüzde altı asgari ücretle çalışan kişi, e, yani çalışan kişilerin sadece yüzde altısı asgari ücretle çalışıyor.
Evet.
Bunu da söylemek lazım. Yani siz hangi ülkeyle ya da neyle kıyaslıyorsunuz bilmiyorum yorumları yaparken ama, e, bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Sadece biz bir asgari ücret var, bir de giderler var. E, bunları nasıl karşılaştırabiliriz diye baktık ama bir de zaten, e, yüzde altı gibi diye bir gerçek var.
Evet. Ya bir de bizim asgari ücret kullanmamızın temel sebebi yani en bas fiyatı alalım ki insanlar kazanacakları paraya göre daha rahat hesaplasınlar.
Evet, evet.
Yani ona göre bir hesap kitap yapsınlar.
Evet. E çünkü, e, şunu da söylemek lazım. Evet, şey diyen oldu, mutfak masrafı işte dört yüz elli çok az.
Ya dört yüz elliye çok az diyen de oldu, çok diyen de oldu.
Siz ne yiyorsunuz? Evet, ne içiyorsunuz? dört yüz elli euroya nasıl doyuyorsunuz diyen de oldu. Tam tersi çok fazla. E çünkü bu çok kişisel ve çok göreceli bir kavram dört yüz elli euro.
Evet.
Geçen yıl söylediğimiz, bu yıl dört yüz altmış beş dediğimiz euro. E, ama bu şu demek, asgari ücret kazanıyorsan minimum bir şey harcayıp çok lüks bir şey yapmak istemiyorsan dört yüz altmış beş euroya rahat rahat geçinirsin. Bu fikir verme amaçlı arkadaşlar.
Evet.
Özellikle Türkiye'den buraya gelmek üzere olan, gelecek olan, gelmeyi düşünen, bir teklif alıp bu hesaplamaları yapmaya çalışan bir sürü insan var. Onlara yol gösterir. E, ben çok yemeği seviyorum diyorsan siz altı yüz euro koyabilirsiniz mesela. Ama sıfır noktasından başlarsanız o hesaplamayı yapmak çok zor olacaktır.
Aynen.
Buradan da <laughs> e, önceki videoya gelen yorumlara cevabını ver. <laughs>
Bak ya.
O zaman videoyu kapatalım.
Evet, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, umarım gelecek yıl iki bin yirmi üç <laughs> giderler videosu yaparız.
iki bin yirmi üçü de Allah nasip etsin çekelim ya. Belki başka ülkede çekeriz onu.
Belli mi olur <laughs> bilmiyorum. E, bunun dışında e, artık böyle videolar çekmiyoruz tabii ki. Vlog üzerinden ilerliyoruz ama bilmek istediğiniz şeyler olursa yine yorumlara bırakırsanız e, bilgilendirici videolar çekmeye devam ederiz istek gelirse sizden.
Evet.
E, o zaman bir sonraki videoya kadar.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Evet. Hoşça kalın. <laughs>
<laughs> Bay bay.